Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'den aldığımız Polosmart marka akım korumalı uzatma kablosunun tanıtımını yapacağız. Almayı düşünen arkadaşlara faydalı olması için çekiyorum bu videoyu. Umarım faydalı bir video olur arkadaşlar. Üzerinde yazılı olan bilgilerden önce başlayalım. Dediğim gibi akım korumalı bir priz. Akım korumalı ne demek? Gelen yüksek voltajdaki elektriğin uygun bir hale getirilmesini sağlıyor. Bu arada fiyatı arkadaşlar 49 lira bu prizin. Şu anki güncel fiyatı önceden 39 liraymış herhalde. Prizin özellikleri arasında çocuk koruması var. 3 tane USB çıkışı var ve 2 metrelik uzatma kablosu var. Daha sonra yan tarafına geçtiğimizde termal akım koruması, kısa devre koruması, yüksek ısıya karşı dayanıklılığı, gerçek bakır iletken kullanılmış bu prizde arkadaşlar. Ve 2 metre yüksek akım dirençli kablo kullanılmış. Üçlü priz soketi ve 3 tane USB girişi var. Şimdi kutuyu açalım. İçerisinden bir adet bu şekilde zannedersem garanti belgesi ve kullanım kılavuzu. Bu şekilde bir poşete sarılmış. Onu da çıkartıyoruz. Arkadaşlar kullanılan malzeme yani çok kaliteli diyemem açıkçası ama orta halde bir malzeme, plastik malzeme kullanılmış. Kalitesi normal. Kablo uzunluğu da ben 2 metre olduğunu düşünmüyorum. 1.80 olması gerekiyor. Ölçümünü yapmadım ama genelde o şekilde biraz kırpıyorlar. Yani üzerinde yazılı olan uzunluk kadar yapılmıyor zaten. USB çıkışları bu şekilde. 3 tane priz girişi var. Ve bu şekilde power tuşu var. Yani çocuk kilidi diyebiliriz. Duvara asmak için burada aparat yerleri var arkadaşlar. Buradan duvara da sabitleyebiliyorsunuz. Şimdi bir deneme yapacağız. Nasıl çalıştırdığımızı göstereceğim. Öncelikle power tuşuna basarak bu şekilde açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten kırmızı ışığı yanıyor. Aktif hale geliyor. Ve daha sonra benim bir tane Bluetooth hoparlörüm var bu şekilde. Onu bir deneyeceğim. Şarj alıp almadığını görelim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Onun da ışığı yandı takar takmaz. Diğerlerinde Kontrol ediyoruz. Evet. 3 girişi de çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Priz girişlerini kontrol edelim. Bir tane gece lambası var. Size daha iyi görünmesi için bunu seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da direkt yandı. Herhangi bir problem yok. O yanarken Bluetooth kulaklığımız var bir tane, onu takacağız. Evet, onun da ışığı yandı. Şarj oluyor şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Diğer girişi de bir kontrol edelim. Evet, bu da şarj ediyor. Herhangi bir problem yok. İleriki zamanlarda da bir problem çıkarsa yorumlara yazarım. Siz de merak ettiğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz arkadaşlar. Faydalı olmuştur umarım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim.